Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Drabik'le bir tür şey tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz şu Lego gibi olmayan blok görüyorsunuz. Arkadaşlar şurada böyle bir sürü seçenek var. Arkadaşlar ben bundan böyle şöyle bir şey yaptım. Küçülttüm arkadaşlar, ben bunu şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle yaptım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle aynı boyda ve aynı genişlikte arkadaşlar böyle yaptım. Çok güzel oldu gerçekten. İşte arkadaşlar esrarengiz, eşi benzeri olmayan bir tür. Şimdi arkadaşlar bir de şununla karşılaştıralım. Arkadaşlar bana göre bence şu kendi yaptığım daha güzel oldu. Neyse şunu silelim. Arkadaşlar bunun hepsiyle bir şeyler yapmayı denedim. Arkadaşlar şimdi buradaki bütün şeylerle güzel güzel küçülterek yaptım. Bunu böyle küçük halleriyle yaptım. Arkadaşlar şimdi size anlatacaklarım var. Arkadaşlar şu blokların göstereyim güzel oldu mu diye. Arkadaşlar şu blok güzel oldu mu? Yani şu ilk baştaki. Arkadaşlar bu blok güzel olduysa yorumlara yazın. Bir. Arkadaşlar böyle baya güzel olmuş. Arkadaşlar bu da güzel oldu baya. Bu öbür, bunu öbürle şu da baya güzel ha. Ama arkadaşlar en çok kırmızıyı zor yapabileceğiniz bir şey. Bir deneyeyim ben şöyle bir aynısını bir yapmayı deneyeceğim. Yapamadım. Şimdi yaptım mı? Yapılmıyor. Bunu bir de normal kırmızıyla deneyeceğim. Olmuyor. Niye? Olmuyor arkadaşlar işte böyle. Ama o yapmayı siz de böyle bunu deneyip de yapabileceksiniz. Bir yorumla yazın. Yapabilirim diye. Yapıp da yorumlarınızda böyle Onun böyle resmini gösterebilirsiniz. Arkadaşlar işte bu da bizim şu en sondaki yerdeki bloğumuz. Bu da size örnek gösterdiğim blok bayağı güzel oldu. Arkadaşlar bu bloklar Minecraft'ta kullanmalılar da şu da para bloğu. Ha, isimlerini söyleyeyim, isimlerine ona göre yorum yazın. Arkadaşlar şunun adı taştan eşek arısı kovanı. Bu da arkadaşlar tabii ki de tomurcuk bloğu. Tomurcuk ağacı bloğu. Bu da kil bloğu. Yani kil bloğu derken yani yere serilen kilden yani. Halı yani. Bu da arkadaşlar eşsiz blok. Bunda arkadaşlar cam blok. Yani milyon, yani lacivert cam blok. Bu da end portal bloğu. Bu da arkadaşlar para bloğu, yani dolar blok. Bu da katlanmış ağaç bloğu. Arkadaşlar şimdi öbür taraftaki bloklarımıza geçelim. Zaten hepsi aynı duruyor galiba. Arkadaşlar bu da bizim size gösterdiğim, bir saniye. Arkadaşlar şu bloğumuzun adı da tabii ki de gökdelen. Bu da arkadaşlar, pardon biraz yakınlaştırayım. Bu da arkadaşlar tabii ki de mavi çilek. Bu da arkadaşlar tabii ki de çikolata. Çikolatalı çilek. Bu da tabii ki de hedefler bloğu. Şurada arkadaşlar adı da 80'ler müzik parti bloğu. Bu da arkadaşlar tabii ki de garip çekirdekli olan çilek bloğu. Bu da arkadaşlar bitki blok. Yani gök apartman bitki blok. Bu da arkadaşlar tabii ki de koyu holding. Bu da arkadaşlar beyaz, size bir şey daha göstereceğim. Bu da beyaz holding arkadaşlar. Şu da tabii ki de bu da tabii ki de yeşil holding. Bu da beyaz taştan yapılma eşek arısı kovanı. Bu da arkadaşlar tabii ki de Garip çizgili duvar kağıdı bloğu. Bu da arkadaşlar tabii ki de gri gökdelen bloğu. Bu da turuncu camlı turuncu kenarı abartılmış bir gökdelen bloğu. Arkadaşlar bu da mor kötülükler dolusu bir blok. Bu da bir kötü blok. Bu da aynı, zaten aynı kötü blok bunda. Arkadaşlar şu tomurcuk bloğuyla şu tomurcuk bloğu aynı. Yani aslında aynı türden yapılmamış ama size göstereyim. Aynı derken yani şöyle şununla şuradaki çiçekle yapılmış aynı. Bu. Şimdi size göstereceklerim bitmedi. Bu da arkadaşlar sarı gökte uyarı gökdelen. Bu da arkadaşlar tabii ki de boş gökdelen. Bu da tabii ki de mavi gökdelen. Bu da açık mavi gökdelen. Bu da böyle seks. Bu da böyle eski Türk filmlerini yapan stüdyo gökdelenleri. Bu da ilk gösterdiğim blokla aynı. Bu da arkadaşlar Gotham gökdelen bloğu. Yani Gotham şehri gökdelen bloğu. Bu da arkadaşlar açık gökdelen bloğu zaten. Bu da bakayım. Bu da böyle açık ve koyu ile birleştirilmiş gökdelen bloğu. Evet arkadaşlar, bayağı güzel bloklar. Arkadaşlar bu blokları bence Minecraft'ı tasarlayan ekip böyle onu bu Minecraft'ta katmalı derim. Bu bloklar bayağı güzel olmuş. Minecraft karakterler var ya, bunlar bir katınca var ya, güzel olur. Mesela arkadaşlar bu blokların özelliklerini anlatayım. Bu da böyle şuradan böyle taştan şunu koyduğunuzda taştan eşek arası taştan yapılmış eşek arıları çıkıyor arkadaşlar. Burada da böyle tomurcuklu çiçekler, canavarlar çıkıyor. Burada arkadaşlar da kilim seccadeleri üstünde olan ve yapışmış olan insan adamlar çıkıyor. Bu da arkadaşlar kırmızı olanımızda tabii ki de bu da nadir kırmızılıklar seçiyor. Yani insanları linçlendiren linç blok. Şunu bir sileyim. Heh. Şu da arkadaşlar tabii ki de bu da tabii gece görüşü bloğu. Yani ateş böceği blok. Arkadaşlar şimdi pardon arkadaşlar, yanlış kapattım, üzgünüm. Evet arkadaşlar, şimdi Ağzımdan kaçtı yani yanlışlıkla daha önce. Boğazım birazcık. <coughs> Evet. Bu da portal blok. Yani end portal blok. Bu da tabii ki de güzel. Bu da para canavar, para zombisi blok. Bu da tabii ki de ağaç küçük inek bloğu. Bunun, zaten arkadaşlar bunların özellikleri yok, sadece bunlar blok. Yumurta blokları değil. Arkadaşlar bunlar normal sıradan blok. Tabi yumurtalaştırmak isteyen bunun yumurtalarını da yaparlarsa çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ve videolarımı da paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.